Merhaba arkadaşlar, ben şimdi size şiirimi ve dualarımı okuyacağım. Allahu Ekber, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huhu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. İnna a'taynake kevser, fesalli li rabbike venhar. İnne şani'eke huvel ebter. Lilafi Kurayş, ilafihim rahleteş şitâ vel sayf. Felyabudu rabbe hâzel beyt. Ellezî at'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin inne indina Ali salli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin inna inana Ali salli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin inne. 570 şiirimizi söyleyeceğiz. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti. İlk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime. Doğdu Mekke şehrinde, bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. Dedesiyle Amcası hemen kanaat geldiler. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Şimdi Resulullah şiirimizi söyleyeceğiz. Yeri göğü yaratan, ağaçları donatan, çiçekleri açtıran bir Allah'tır, bir Allah. Allah her yerde vardır. Ne yaparsak o görür, ne söylersek işitir. Vardır, birdir, büyüktür. Biz Allah'ı severiz, her emrini dinleriz. Beş vakit namaz kılar, onu israf etmeyiz. Mümin iyi huyludur. Herkes ondan memnundur. Kimseyi zuleylemez. Kendisi de huzurludur. İslam'ın şartı beştir. Beştir, beştir, beştir. İşaret getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Beşincisi ne? Beşincisi ne? Haca gitmek. İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. Üç kere pıt pıt yüzünü meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt kolları meshet. Su bulamazsan hiç korkma, toprak var toprak. Su bulamazsan hiç korkma, toprak var toprak. Teyemmümüne niyet et. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt yüzünü meshet. Üç kere pat pat, üç kere pıt pıt kolları meshet. İnşallah herkesin kandili mübarek olsun.